Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Abi hoş geldin.
Murat hoş bulduk. Teşekkürler. <clears throat> İyi, iyi yayınlar. Çok sağ ol.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Ee, şimdi Galatasaray tabii e, zorlu bir maça çıkacak. Galatasaray'ın bu kez rakibi Karagümrük. Ee, şimdi son maçtan sonra baktığımızda yani Galatasaray bir galibiyet almıştı Alanyaspor karşısında. Karagümrük de aslında e, önemli bazı oyuncularını kaybetti. Son oynadığı maçta sarı kart e, sınırında olan isimler vardı. Bu isimlerden bir tanesi e, takımın e, golcüsü Mbaye Diagne. Bir diğeri de aslında kaleci Viviano'ydu. Viviano e, o maça da sonradan dahil olmuştu. Batuhan Şen'in sakatlığından dolayı evet oyundan çıkması.
Sakat.
Sonrasında Viviano girdi. O da bir sarı kart gördü ve cezalı duruma düşmüştü. Şimdi bu tabii gelişmelerle biraz başlamak istiyorum. Nasıl bir maç Galatasaray'ı bekliyor? Öncelikle böyle başlayalım.
Şimdi Karagümrük tarafından olaya bakalım. Batuhan Şen'in durumuna bakmaları gerekecek. Yani orada Batuhan Şen sakat, Viviano cezalı ki doksan artı dokuzda Viviano hatırlarsın e, kart cezalı duruma düşmüştü.
Evet.
Bayağı anlamsız bir şekilde o kartı gördü ve Batuhan'ın sakat olduğu dönemde böyle bir kart görmesi de e, eğer ki Batuhan maça yetişemezse Karagümrük'ü bayağı zorlayacak ve hiç antrenmanı olmayan bir kaleciyi Karagümrük kaleye geçirmek zorunda kalacak. Galatasaray tarafında da Barış Alper cezalı ki Galatasaray'da beş futbolcu biliyorsun Alanya maçında kart e, sınırındaydı. İşte Boey, Oliveira, Icardi, Barış Alper e, ve Kerem Aktürkoğlu'ydu bunlar.
Evet.
Sadece Barış Alper e, kart gördü ve Galatasaray'da da Barış Alper bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Tabii Galatasaray önemli bir seri elde etti Murat. Yani e, evet Konya yenilgisi var ama Konya yenilgisini bir kenara bıraktığımız zaman neredeyse hiç kaybetmeyen, neredeyse değil hiç kaybetmeyen bir Galatasaray var ve İstanbul'da olacak olması Galatasaray'ın tabii onlar adına çok büyük bir avantaj teşkil ediyor. Çünkü deplasmana gitme yorgunluğunu yaşamayacak takım çok daha fazla içeride oynayacak. Bundan sonraki karşılaşmalarına bakıyorsun. Karagümrük içeride, Beşiktaş deplasmanı, Başakşehir, İstanbulspor, Sivas'ı da yine içeride ağırlayacak Galatasaray. Ki ondan sonraki maçı da Ankara deplasmanı. Yani Ankara deplasmana gitmekte biliyorsun çok kolay, rahat bir deplasman ve Fenerbahçe maçı yine e, içeride oynayacağı bir maç. Aslına bakarsan benim gözümde Galatasaray'ın Ankara deplasmanı var sadece. Yani Galatasaray'ın deplasmanları bitmiş gibi gözüküyor Murat. Ve şu an puan tablosuna baktığım zaman e, yirmi sekiz maç altmış dokuz puanlı bir Galatasaray'dan bahsediyoruz ki rakiplerine baktığımız zaman aşağıya doğru e, Galatasaray'ın e, hata yapma lüksü yer yer olsa bile o hata payını Galatasaray bu maçta kullanmak istemeyecektir. Çünkü kalan maçlarında Beşiktaş deplasmanı var, Fenerbahçe maçı var. Yani bu Beşiktaş deplasmanı Fenerbahçe karşılaşmasına Galatasaray doğal olarak puan farkını ki Fenerbahçe maçına da şampiyonluğu garantileyerek çıkmak isteyecek.
Evet.
Galatasaray. Yani o çünkü ligin son haftasına tekabül ediyor ama Beşiktaş deplasmanına puan kaybetme lüksüyle girmek isteyecekse Galatasaray, bu nedir tabii ki? Elbette Galatasaray beraber galibiyet için sahaya çıkar ama beraberlik alsa bile bir endişeye kapılmak istemiyorsa bu karşılaşmayı kazanması gerekiyor. Çünkü olası bir Karagümrük puan kaybı, olası bir Beşiktaş puan kaybı, sonrasında bir de Başakşehir maçı var Murat. O da kolay bir maç değil. O yüzden Galatasaray'ın bu karşılaşmalar içerisinde Beşiktaş, Başakşehir ve Fenerbahçe maçlarına puan kredisi açması için Karagümrük'ü yenmesi lazım, İstanbulspor'u yenmesi lazım, Sivasspor ve Ankaragücü karşısında da yine galibiyet elde etmesi gerekiyor.
Ee, yani kesinlikle katılıyorum. Karagümrük'e karşı alınacak bir puan kaybı e, tabii psikolojik açıdan da Beşiktaş maçını çok zora sokabilir ki Beşiktaş'ta da e, işte son haftalarda yükselen bir performans var. Özellikle Şenol Güneş'ten sonra sürekli üstüne koyan bir Beşiktaş'ı izliyoruz. Cenk Tosun'un yükselen performansı, Redmond'un yükselen performansı gerçekten orayı da e, zora sokabilir ve yani Karagümrük'ten alınacak puan kaybı sonrasında Beşiktaş maçından puan kaybı Galatasaray'ı çok farklı noktalara götürebilir ama ben yani Karagümrük maçında bir sürpriz beklemiyorum. Açık söylemek gerekirse içeride Galatasaray kendi sahasında e, Karagümrük'ü bir şekilde mağlup edecektir. Bu arada az önce Diagne ve Viviano dedik. E, yanlış hatırlamıyorsam Şükürov da yine sarı kart gördü.
Hı hı. Şükür olsun.
Evet, o da yine sarı kart cezalısı durumuna düştü. Onu da eklemiş olalım. Yani
Galatasaray'ın muhtemel on birini şöyle paylaşalım Murat. Sözünü kestim, çok kusura bakma.
evet.
Birincisi Muslera kalede olacak, bir problemi yok. Boye son dönemlerin Galatasaray'daki en formda isimlerinden bir tanesi ki artık hani neredeyse ayakta alkışlanıyor. Öyle bir performansı var. Abdülkerim Nelson'da bir sıkıntı yok. Abdülkerim Nelson e, stoper hattında olacak. Adekugbe'nin sınıfı geçtiğini düşünüyorum Alanya maçında. Adekugbe ile alakalı da hocanın kararı muhtemelen oynasın olacaktır. Yani bu karşılaşmada da e, Kazımcan ya da buna benzer işte başka bir opsiyonu kullanmak yerine hoca muhtemeldir ki Adekugbe'yi sahada tutacak.
Evet.
Torreira, Oliveira kalede olur. Pardon, e, merkez orta sahada olur. Michut yine Alanya maçında olduğu gibi sonradan oyuna girebilir. Rashica yine çok formda bir oyuncu performans olarak. Yani Yunus Akgün'ü ilk on birde tercih etmek yerine Rashica'yı oynatacaktır. Ki eğer ki e, Adekugbe ile alakalı bir sıkıntı olsaydı sol bekte oraya bir e, işte Dubois'ı çekmek gibi bir opsiyon olsaydı o zaman belki Yunus Akgün e, ilk on bir düşünülebilirdi ama Rashica bu karşılaşmada e, muhtemel olacak e, kanatta. Mertens keza, Kerem bir tarafta olacaktır. Icardi yine son adam olarak forma giyecek. Yani üç aşağı beş yukarı Alanya maçının on birini bozmayacak ki Barış Alper, sen de bahsettin, Alanya maçında gördüğü kartla cezalı duruma düşmüştü. Barış da bu karşılaşmanın sonradan girine, yani Icardi e, ağrılarını hissettiği için Alanya maçında kenara gelmişti.
Evet.
E, Barış Alper de cezalı olduğu için oynayamayacak ama Galatasaray muhtemeli Muslera, Boye, Abdülkerim, Nelson, Adekugbe, Torreira, Oliveira, Rashica, Mertens, Kerem ve Icardi olarak gözüküyor sevgili e, Murat. Ha, eğer ki Icardi'de hani hoca işte ağrıları vardı, dinlendirsek mi, oyuna sonradan mı alsak gibi düşünürse e, bilmiyorum bunu yapar mı ama belki o zaman Gomis ilk on birini düşünebilir.
Ee, yani aslında tabii üç aşağı beş yukarı, e, net bir on bir oluşmaya başlamıştı Galatasaray'da haftalardır. Yani tek bir soru işareti işte sol bekteydi. Kim oynasa diye böyle bir sürekli bir deneme vardı orada. Sürekli farklı isimler deneniyordu. Ama, e, Alanyaspor maçındaki performansından sonra Adekugbe sanki artık o formayı aldı gibi duruyor. Yani onun dışında ben mesela forvet için, yani Icardi yoksa eğer ikinci tercih olarak Gomis mi yoksa işte Zaniolo'lu Mertens'li bir formül mü derseniz ben biraz işte Zaniolo Mertens'li bir formüle daha yakınım. Çünkü yani Gomis'in artık bazı şeyleri, e, özellikle ilk on birde başladığında doksan dakikayı yayamadığını ben görebiliyorum ki Alanyaspor maçındaki Barış Alper, e, hamlesi de bence biraz bunu gösteriyor. Yani Gomis yerine orada Barış Alper'i tercih etmiş olması Okan Hoca'nın bence bazı şeyleri de göstermiş oldu diyebilirim.
Evet, yani Gomis'i seksende oyun almıştı Kerem'in yerine.
Evet.
Yani son on dakikada yer vermişti. Ama şimdi burada e, eğer Icardi ile alakalı bir sıkıntı olursa e, mecburiyetten ilk on bire atma ihtimali olabilir. Karagümrük, Karagümrük'te böyle yabana atılacak bir takım değil. O yüzden e, Okan Hoca'nın da e, mutlaka işi tamamen her zaman olduğu gibi ciddiye alarak bu karşılaşmada e, sahada Gomis eğer ki yetersiz olacağını düşünüyorsa belki de son adamsız dört altı sıfırlı bir ilk on birle başlayabilir.
Evet.
İkinci yarıda Icardi oyunu alarak bir oyun dengesi sağlama ihtimali olabilir. Ama e, ligde on dokuz takımı da mağlup eden bir Galatasaray var. Geride kalan haftalarda, sezonun geri kalan kısmında e, ve bu serileri biraz daha devam edecek gibi gözüküyor Murat. E, eklemek istediğin detay varsa onları alabilirim senden.
E, son olarak şunu ekleyeceğim. Şimdi Karagümrük'te, e, eğer kalede bugün, e, Muzaffer olursa ki ben mesela şunu çok net hatırlıyorum. Yani Galatasaray, e, işte mesela bir Trabzonspor maçı vardı. Yine cezalı durumdaydı kaleci ve yedek kaleciyle mesela çok iyi işler çıkartılmıştı. Yine kupa maçında bir Denizlispor maçı hatırlıyorum.
Hı hı.
Yine yedek kaleciyle çok iyi işler çıkartılmıştı ki yani böyle büyük takımlara karşı zaman zaman gerçekten yedek kalecilerin, e, devleştiğini görebiliyoruz. Bunu birçok kez şahit olduk. E, bugün de yani Muzaffer, e, açıkçası kalede devleşebilir bence. Çünkü bu tarz genç ve kendini ispatlamaya çalışan kalecilerde zaman zaman bunu görebiliyoruz. E, merakla, e, onu da bekliyoruz. Ama söylediğim gibi ben böyle bir sürpriz beklemiyorum. Bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum diyebilirim.
Murat, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Ee, güzel bir değerlendirmeydi. Herkesin bayramını da tekrar tekrar kutlamış olalım. Ee, bir başka yayında tekrardan görüşmek üzere Murat. Hoşça kal.
Ben de çok teşekkür ediyorum. E, izleyicilere de çok teşekkür ediyoruz. Onlar da yayının başından sonuna kadar bizi izleyerek destek oldular diyelim. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.